Ninemizin muhteşem burger tarifini tüm galaksiye yaymaya çalışıyor. Uzaylı müşterilerimizi memnun ediyor ve evrenin en iyi burgerini yapıyoruz. Ama ortada çok tuhaf bir şey var. Müşteriler aynı zamanda bizim etimiz. Gezegen tamamen bir çöp gezegeni ve bu çöp gezegeninde yaşayan bir tane adam var. Aa evet, bizim karakterimiz. Ayağımız yok. Fotoğraflar, anılar, geçmişimize bakıyoruz sanırım. Ailemiz var mıydı bizim geçmişte acaba? Uzaylı işverenimiz herhalde bize birazcık baskı yapıyor. İşten kovuyor bizi uzaylı işveren. Sonra biz iş bulamadığımız için palyaço falan oluyoruz. Orada da yuhlanıyoruz. Simyacı oluyoruz. <laughs> Ne alaka abi? <laughs> Bu nasıl senaryo? Oradan oraya nasıl geçiş yaptın? Dilenci oluyoruz. Bu mümkün. Ayağımız zaten yok. Ve duygulanıp ağlıyoruz. Evet, <laughs> duygulanıp ağlıyoruz, gördüm. <laughs> Zoom yapıyor bir de. Bakmaya devam ediyoruz. Daha da eskilere gittik. Anneannemiz ya da babaannemiz. Galaksinin diğer sarmalında bir tane restoran var. Anneannemiz mükemmel yemekler pişiriyor. Harika burgerler yapıyor ve onu mükemmel şekilde süslüyor. Sonrasında bu mükemmel burgeri müşteriler çok seviyor. Uzaylıların gözdesi. Anneannemiz daha da hırslanıyor. Yani daha da hırslanınca ne olacak? Yardım isteyecek ama. Ölmüş lan. Hırslanmamış, kalp krizi geçirmiş. Restoran kapatılıyor ve bir şekilde bu restoran bize miras kalıyor. Doğrudan restorana yol alıyoruz. Galaksinin ta diğer ucuna. Güzel şarkılar dinlerken elimizde satırla yemekler pişirmeye çalışıyoruz. Ama gerçekten anneannemizin tarifine bir adım bile yaklaşamıyoruz. Uzaylılar restorana geliyor. Açılış için hepsi çok heyecanlı. Her biri güzel siparişler veriyor. Ama yaptığımız burgerler o kadar kötü ki zehirleniyorlar. Bir sorun olduğunu anlıyorum ama ne yapacağım? Ve alayına gider diyoruz. Faturaların ardı arkası kesilmiyor ve bu borçları ödememiz gerekiyor. Aynı şekilde erzağımız da yok. Ne yapacağız? Tabii ki cesetleri kullanacağız. Kıyma makinesi ve etrafta bir sürü ceset. En iyi burgeri yapmanın yolu bu cesetleri kullanmak diyoruz ve Good Burger bir kez daha açılıyor. Mükemmel hikayemizden sonra restoranımızda ilk günümüz başlıyor ve aldığımız bu mükemmel tariflerle birlikte güzel burgerleri yapmak için ben hazırım. Şimdi şöyle bir gelelim. Bakın restoranımız gerçekten güzel ama leş gibi bir restoran ya. Hem güzel hem leş <laughs> aynı anda nasıl oluyor bilmiyorum ama siz anladınız. İlk müşterilerimiz geliyor. Müşteriler de fare. <laughs> Leş gibi restorana leş gibi müşteri yakışır. Ama bunlar direkt olarak sen nereye gidiyorsun ya? Aa, direkt olarak tuvalete gelmiş lan. Oğlum hiçbir şey sipariş etmeden tuvalete gidiyorsun bak. Neyse tuvalete gitsin, işini halletsin. Diğer kişi siparişini vermiş şu anda. Bakın görüyorsunuz. Hemen dolaba gelelim. Buradan bizim et almamız lazım ve tabii ki önceki gelen müşterilerden aldığımız etleri kullanacağız. Ben mesela şunu kullanmak istiyorum. Hemen şöyle ocağa koyalım. Bunun biraz pişmesi lazım. Sonrasında buradan ekmek almamız gerekiyor. Ekmeği de şöyle koyalım. Araya bir de sos mu? O ne? Soğan galiba ya. Bir tane soğan alıp şöyle koyuyorum bakalım. Diğer müşterimiz de şu anda siparişi almak için bakın buraya geliyor. Ekrandan siparişine girecek. Onunkini de halledeceğim. Hemen şuradan bir tane daha et alalım. Bu sefer ona fare eti vermek istiyorum. Bakalım beğenecek mi? Dolaplar bozulduğu zaman da şöyle vuruyorsunuz, düzeliyor arkadaşlar, tamam mı? Yani bozulan şeyleri şöyle Türk usulü tamir edebiliyorsunuz. Köftemizi de hemen şunun içerisine koyalım. Neden koyamıyorum? Abi köftemiz yandı mı ya? Yanmış abi, bunu at.
Yanlış yaptık. Bir tane daha hemen şundan pişirelim. Şunu alıp hemen şunun içine koyalım şöyle. Al abi, siparişin hazır. Bu ilk müşterinin bakın. Bir yazdığı için hemen bunu koyuyorum böyle. Bir tane daha et alalım. Pişirmeye devam edelim. Müşteriler umarım sabırlıdır arkadaşlar. Birazcık yavaş yapıyorum. Bir de buradan domates almamız lazım. Domatesi de şunun içine bir koyalım bakalım. Bu hazır galiba ya. Şöyle iki yapıp gönderiyorum. Bu da üçüncü müşterimiz. Sadece ortasına köfte istiyor. Dolayısıyla şu köfte piştikten sonra direkt olarak bunu göndereceğim. Al bakayım abi. Sen de üçüncüsün. Hop. Dolap gene bozulmuş ya. Bu dolap durmadan bozuluyor mu böyle? Bir tane daha et alalım. Pişirmeye devam. Hatta bir müşteri daha gelmiş. O yüzden bir tane daha et alalım. Şuraya koyalım bakalım. Ortasına bakın peynir istiyor birisi. Bir tane peynir, bir tane soğan alalım, tamam mı? Şöyle koyalım bakalım. Bunları alacağım. Ulan bu makineler niye durmadan bozuluyor? Bak bahşiş bıraktılar bana. Demek ki iyi sipariş verdik. Bu yanlış oldu bu arada ya. Şunu çöpe at. İkisini aynı anda alamıyorum. Ayırmayı da bilmiyorum bu arada. Bir tane soğan alıp ben şunun içine koyacağım. Bir tane daha ekmek alalım. Sonra bir tane peynir alalım. Bunu da buraya koyalım. Şunu da gönderelim. Bu kimin olacak şimdi? İçerisinde soğan olan beşincisi. Ve sonuncusu da burada. Ama bu köfte gene yandı. Abi köfteleri yakıyorum durmadan. Şunu al tekrar koy bakalım şuraya. Sonuncu müşteri umarım kızmaz bana ama. Köftemiz pişmek üzere. Birazcık zamanı hızlandıracağım. Zamandan kazanmam lazım. Evet pişmiş. Hemen şunu şunun içine koyuyoruz. Ve ne oldu abi buna? Soğumuş, ısınması lazım. 6. müşteri çok sinirlenecek şu anda arkadaşlar. Ama evet 6. müşteri şu anda gitti. Ne yazık ki kabul etmiyor bu siparişi. Lanet olsun ya. İki tane daha köfte alayım ben şurada, pişirmeye devam edelim. Seni ne yapacağız? Seni çöpe atacağız o zaman, ne yapalım? İki hamburger ekmeği daha. Bu arada ben sürekli olarak siparişlerle uğraşıyorum ama yani bizim etlerimiz de bitecek. Etlerimiz bittiği zaman da yeni etler almamız gerekiyor. Onun için de restoranda garip işler yapacağız ama <laughs> şu anda pek bir zamanım yok. Şu köfteler bir pişsin bakalım tekrardan. Bir tanesi normal direkt köfte istiyor. Araya domates falan istemiyor. Şunu koyalım. Şunu alalım şuraya koyalım. Direkt bunu gönderelim. Bu hangisi? 8. İlk bunun siparişini ver. Bu araya domates istemiş bir tane. Al abi şunu. Koy şöyle. Hemen böyle gönder. Bu da 7. Şu makinelerin bozulma olayı sinir etti beni yani şu anda. Durduk yere hemen niye bozuluyor bunlar? Bak bak bak, buzdolabı da bozuldu. Ocak da bozuldu. Hepsi bozuluyor bir yandan. Şu fazla domatesli oldu ama bir şey olmaz herhalde ya. Fazla domatesliyi kime verelim? 9'a verelim. Peynirliyi de 10'a vereceğim tabii ki. Ve son olarak bir köfte isteyen var. Şuna da şöyle köpek kafasından pişirelim birazcık. Daha fazla müşterim kalmadı herhalde. Şimdi son müşterimi ben değerlendireceğim. Nasıl yapacağım biliyor musunuz onu? Müşteriler restoranımıza yemekleri yedikten sonra bakın şöyle ihtiyaçlarını gidermeye gidiyorlar. Örneğin oyun oynayası gelmiş bunun. Yani bunu dövebilirim ama bir tane daha şey var ya müşteri şurada. Bu ne yapıyor mesela? Bu da gidecek herhalde değil mi? Evet o gidecek. Bakın bu müşteri yalnız arkadaşlar. Ve benim ete ihtiyacım var. Dolayısıyla bu müşteriye şöyle bir tane vurmamız gerekiyor. Tamam mı?
Gel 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 gel. Bir tane daha vuracağım. Ay vuramadım. Hasar yemeyelim. Evet işte bu. Şimdi burada bir cinayet işlendi. Üstümüz başımız kan oldu. Ama bir saniye. Aa, bölüm bitti. Eti alamadım ya. <laughs> Zamanım yetmedi. Ama keşke o eti kıyma makinesine koyabilseydim ya. Neyse gelin bakalım. Buralarda geliştirmeler almamız gerekiyor. Örneğin şuraya bir bakalım. Şu anda 10 tane ekmeğim var. Yani demin 11 tane müşteri geldiyse ben bunu 15'e kadar bir çıkarmaya çalışayım. 15 ekmek herhalde yeter. Siyah çörekten hiç yok. Bunlardan ben yani bunlardan isterler mi acaba? Bir tane bundan alalım. Bir tane bundan alalım. Bunlar var zaten. Domates, peynir. Bence bunlar yeter. Mantar da alalım hadi. Bir tane patates kızartması. Bunlar çok gelmediği için şu anda az alıyorum. Şuradan herhangi bir arıza ihtimalini azaltalım, tamam mı? Çünkü bu arızalar benim moralimi bozmaya başladı. Bunlar bir gitsin. Ve evet bakın fareler hakkında bütün bilgileri ben görebilirim. Bu ne işimize yarıyor biliyor musunuz? Hemen bunu da bir açıyorum. Ondan sonra size bir göstereceğim. Şöyle bilgileri geldiğimiz zaman bakın fare ırkı. İsmi taratmış bunların. Bu fare ırkını ben kıyma makinesine soktuğum zaman bu fare ırkından alacağım malzemeler şunlar oluyor. Dişi geliyor, kuyruğu geliyor ve gördüğünüz gibi tabii ki kendisinin eti geliyor ve ben bunları satabiliyorum. Ayrıca bu fare ırkı şu etleri yemeyi sever diye ekranın sağ üstüne gösteriyor. Yani bunlardan servis edersem çok daha memnun olacaklar. Ayrıca zehire ve ilaca karşı bağışıklığı varmış bunun. Böyle dengesiz bir ırk. Aktiviteleri de bunlar. Bunları kullanacağız, tamam mı? Bunlar önemli şeyler. Sonra buraya doğru geliyorum ben. Bakın diğer gezegenleri gösteriyor. Yani gideceğimiz daha bir sürü gezegen var. Her birinde görevler yapacağız. Burada ne varmış? Burada bizim faturamız var. Toplamda 136 dolar borcum var ama şu anda bu borcumu ödeyemiyorum ne yazık ki. Param az kalmış. Ben neden böyle bir şey yaptım ya? Keşke ilk faturayı ödeseydik. Şuraya gelelim. Burada da geliştirmeler alabiliyorum. Aslında bu geliştirmeler ne işe yarıyor biliyor musunuz? <laughs> Restoranıma gelen müşterileri öldürmemi sağlayan belli başlı tuzaklar bunlar. Yani bunları zamanla açacağız. Şu anda açmak istemiyorum. Birazcık para kalsın benim elimde. Çünkü diğer gün faturaları ödeyelim. Hemen şöyle ikinci güne geçelim bakalım. Bu ne? Profesör mü? Ne yapıyor? İyice inceliyor bak. Camını temizlemiş ve Good Burger adında bir burgerin olduğunu öğreniyor. Yani bizim restoranımız. Buraya müşteri olarak gelecek sanırım bu bölümde. Eleştirmen ziyareti olacakmış bugün. Bu eleştirmen ziyaretçileri iyi ağırlamamız gerekiyor. Dolayısıyla daha fazla prestij puanı almak için ve bunun için elimden geleni yapacağım ben. Şimdi müşteriler gelsin, hemen portaldan geçiyorlar. Bakın bir tane daha fare geldi. Önceki bölümde öldürdüğümüz fare bir saniye hala orada mı? Yani benim üstüm başımda temizlenmiş. Muhtemelen orada değildir. Evet, burada değil. Direkt olarak bir tanesi tuvalete gidiyor. Gene gün sonunda birisini öldürmeye çalışacağım. Tamam mı? Şu anda yeteri kadar etim var benim zaten. Fareler fare eti seviyor. Dolayısıyla hemen onlara bir fare eti pişirelim şöyle. Ekmeklerimizi de şöyle bir koyalım. Köftelerimiz pişti. Bir tanesi buraya. Bir tanesi buraya. Üzerlerine peynir istemişler. Gel abi şu peynirlerden iki tane alalım. Ama iki tane alınca aynı yere koyuyor ya.
Heh, bir tanesini buraya. Diğeri de burada. Yere attık birazcık ama olsun. Bu hangisinin? Birincinin. Sen hangisisin? Sen de ikincisin. Hemen şunları bir gönder bakalım. Şu ekmekleri gene alalım şöyle. Bütün ekmekler hala aynı. Sen piştin değil mi? Gel bakalım seni şuraya koyalım. Üzerine domates istiyorsun. Gördüm. Hemen şöyle koy domatesi. Sıcak sıcak verelim. Bu kaçıncısı? Üçüncüsü. Dördüncü sipariş de geliyor. Dördüncü siparişin üzerinde ne olacak? Soğan olacak. Soğanı da alalım. Koy. Gönder. Beşinci abi gelmiş. Bu sadece köfte istiyor. Sana gene şu köpekli köfteden vereceğim ve bunların sevdiği yemekler bitti ya. Dolayısıyla kesin olarak bir fare öldürmemiz lazım bu bölümde. Yapmak şart oldu. Eleştirmen ne zaman gelecek ya? Eleştirmene bir de güzel bir şey vermemiz lazım bu arada. Yemek de pişmek üzere. Hemen alıp şunu şöyle koyalım. Bu da kaçıncıydı? Beşinci. Şu eti alalım, koy şuraya. Şunu da alalım, fazla yakmadan, bakın az kala yakıyorduk. Üzerlerine bir tane domates koyacağım bunun. Bir tane de soğan koyacağım. Soğan da burada. Soğanlı hangisinin şimdi? 8. Domatesli hangisinin? 9. 10.sü sadece köfte istemiş ama etim kalmadı hocam. Ziyaretçi soyuldu mu? Ziyaretçi sersemledi. Bunlar muhtemelen etlerimden dolayı olan şeyler. <laughs> Burgerlerimden etkileniyorlar ama kim kimi soydu ben anlamadım ya. Şu hırsızı yakalasa mıydı? Koşarak kaçtı birisi ama şu an onlara müdahale edemiyorum ben. Şunu koy. Şunu da şuraya koy. Ne yapacağız? Bir tane domates. Domates buraya. Bunu 11'e göndereceğiz değil mi? Diğer için normal. 12'yi de şöyle gönderelim. Sonuncuya sadece bir et kaldı. Umarım daha fazla müşteri gelmez bu arada. Gerçekten gelsin istemiyorum. Ve birini gözüme ben gene kestireceğim ya. Bakın şu tuvalete girmiş olan öldürülebilir ama gene restoranda müşteriler var. O yüzden onları şey yapmayalım. Korkutmayalım. Herkes bir gitsin. Kesin olarak birini, ama demin zamanım yetmedi. Aynı şeyi yaşamayayım ya. Dolayısıyla ben bir tık erkenden öldüreceğim birisini, tamam mı? Şunu şuraya bir koyalım. Soğanı al. Sonra bunu buraya koy. Evet, müşteriler tamam. Şimdi. Abi dertlerinizi bir anlatır mısınız bana bak. Bu da geliyor. Sen nereye gidiyorsun şimdi 13? Ha, siparişini almaya geliyor. Şunlar yedikten sonra muhtemelen bunların bir derdi olacak, tamam mı? Bu dertlerine göre <laughs> onları tuvalette falan kıstıracağım. Haydi bakalım. Nasıl yiyorlar ya? Bu ne oldu? Aha tamam, midesi bulandı. Gel bakayım. Dışarı gidiyor. Gel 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 gel. Dışarıdaysa benim tuzağım var bakın buraya. Oyun bunu kendisi koyuyor. Bir kişiyi öldürebilmem için. Ve bu tuzağı hemen şöyle tetikliyorum. Hop. Ve buradaki direkt olarak ölüyor. Cesedi hemen şöyle bir kaldıralım. Tamam mı? Bu direkt olarak kıyma makinesine gitti. Şunu da bir öldürmem lazım benim. Şöyle vuralım. Bunlar bana 2 hasar veriyor. Dikkatli olmam lazım ve tamamdır. Bakın üzerim kan oldu. Müşteri geliyor. Beni görmemesi lazım. Görürse onu da öldürürüm bu arada. Bakın burada normalde üzerimizi temizlememiz lazım, tamam mı? Üzerimde kan varken beni hiçbir müşterinin görmemesi gerekiyor. Şimdi seni de şöyle bekliyorum abi. Celladın geldi. Gel bakayım gel. Et lazım bize, et. Olan bu restorandan nasıl para kazanacağız yoksa? Seni de şöyle hemen bir toplayalım diyecektim. Gene toplayamadım ya. Bu sonuncu müşterileri hiçbir zaman toplayamıyorum. Bodrumumuzda kıyma makinesini bir kontrol edelim bakalım. Burası mı?
Yo, burası değil. Kıyma makinesi nerede? Muhtemelen et çıkıyordur herhalde ya. Şuraya bakalım. Burada bizim şeylerimiz var. Depomuz. Malzemelerimizi gösteriyor. Evet, 9 tane etim olmuş ama daha fazlasına ihtiyacım var. 9 et yetmez. Benim birilerini daha öldürmem lazım vardiya esnasında arkadaşlar. Şu anlık bu yanlış oluyor. Yaptığım hata oluyor. Şuraya biz bir gelelim bu arada. Nereydi orası? Faturaları ödememiz lazımdı. 136 dolar faturam var bakın. Hemen şunu bir ödemek istiyorum. İkinci günün faturası nerede? 134 dolar daha. Bunu da ödeyelim. Gecikmiş faturalar falan kalmasın. Burada otomat var. Boks eldiveniyle vurur, kurbana hasar verir diyor. Bundan bir tane alacağım, tamam mı? Bu da 3 kere vuruyor. Birilerini bununla öldürebilirim. En azından kansız. Şuraya gelmek istiyorum ben. Ekmek sayımızı şöyle bir arttıralım arkadaşlar. Bu ekmek sayımız toplamda 15 olsun. Domates sayımızı da şöyle bir arttıralım birazcık. Soğan sayımız da azıcık artsın. Paramız çok azaldı ya. Keşke burada et alabilsem ama mutfak falan bu geliştirmeleri hiç alamadık değil mi? Bunları da başka zaman yapacağız. Yapacak bir şey yok. 19 dolar param var. Başka bir restoranda fare müşterileri yemek yiyordu. Ve bir anda fareleri kovmaya başladılar. Neden? Ne oldu ki bunlara? Çünkü diğer restoranları beğenmiyorlardı. Güzel olan restoran Good Burger'de. <laughs> Bugün protestocular gelecek. Tüm gün boyunca çarpı 2 bahşiş. Şefe onları görür görmez şutlamasını tavsiye ediyoruz diyor. Ama öldürmesin. Bir saniye, dükkandan mı kovacağım ben onları? Neden ki? Ha, restoranda olay çıkaracaklar diye korkuyormuşuz. O yüzden anladım. Peki şurada bir duralım bakalım. Fare geldi bir tane. Gel. Bak otomat da burada, görüyor musunuz? Bunu çalıştırsam direkt olarak öldürür. Bir saniye. Ay yapmayalım yapmayalım. Müşteri geldi, görürdü beni. Şimdi yapacağım, bir saniye. Aha. Kaldır şunu, kaldır. Kaldır. Evet, kimse görmedi. Abi çok iyi be. En azından kıyma makinesine bir tane daha biri koyduk. <laughs> Etimiz olacak. Daha oyunun başı. Şimdi sipariş gelmiş. Hemen şuradan bir ekmek alalım. Şuraya bir koyalım. Bir tane protestocu gelmiş bu arada. Nerede? Tuvalette. Dur şunu bir kovalım arkadaşlar. Sen gel bakayım, ne yapıyorsun orada? Kıçına şöyle tekme bir basalım. Kaybol lan. Çık lan. Bunlar olay çıkartacaklar. Dolayısıyla bunları dövüp yollamamız lazım böyle. Yürü. Yürü. Heh, tamam gitti. Köftelerimiz pişmek üzere. Koy abi şunu şuraya. Bunu da al koy şuraya. Bak bu da yanıyor da az kala. Makine bozulmuş. Tamir et. Bir tane domates lazım. Hemen bunu koyalım. Bu birinci siparişimiz. İkincisi için bir peynir. Hemen bunu da buraya koyuyorum. Hop. Üçüncüsü için sade köfte istiyor. Olur hocam. Onu da halledeceğiz. Aa, gene bakın protestocu. Oğlum kaybol lan. Ne yapıyorsun lan? Lan bak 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 nereye girmiş ya? Abi bunlar var ya, benim işimi bozmaya gelmiş bugün buraya. Yürü lan. Tamam. Bu arada siparişler de fazla gelmeye başladı. Gene ekranın sol tarafı doldu. Ama yeni etlerimiz de kıyma makinesinden çıkmak üzere şu anda. Ve çıktı.
Şunu alalım. Aman diyeyim etleri yakmayalım bakın. Bir tanesi normal olacaktı galiba, sade. O yüzden bunu alıp şöyle üçüncüye vermek istiyorum. Sonraki siparişimizde bir tane domates istenmiş. Koy şöyle. Bu da bizim beşincisi galiba ama sen ne yapıyorsun ya? Oğlum siz ne dangalak adamlar çıktınız. Bunları mı öldürsem acaba? Vallahi şu protestocuları bir yerde öldüreyim ya ben bir tanesini. Ama öldürme diyordu görev olarak. Ya öldürme diyorsa öldürmeyeceğiz. Ama bir saniye sen gel gel gel. Sen gel. Kim bilecek abi öldürdüğümü? Ama burada olması lazım. Yanlış yerde duruyor. Doğru yerde durmadığı sürece öldüremem. Atışım boşa gider. Yemekler yeniyor değil mi? Yeniyor. Abi bir tanesi soğanlı istemiş benden. O soğanlı olanı yapmadık hala. Bir de dördüncüymüş lan o. Soğanlı buraya. Hemen şöyle dördüncü bir gitsin. Altıncı ne istiyor? Normal istiyor. Sen de bir git bakalım. Şunları pişirmeye koyalım. Bir sorun var mı abi? Gene protestocu var mı şuralarda? Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? Yürü. Tuvalete girmiş bir de tuvalette protesto ediyor beni. Şurada da bir tane protestocu var. Yürü kaybol. Biz bu dükkanı bir de temizleyecek miyiz acaba ya? Yerler leş gibi. Bir paspas falan atar mıyız acaba sıradaki bölümlerde? Yani protestoculardan çok kendimize daha çok zarar veriyoruz. Peynirleri teker teker almak çok saçma bu arada. İki tane aldığın zaman ikisini aynı hamburgeri koyup gönderiyor ya. Bu 8. Bu da 9 galiba ve ben yanlış sipariş verdim. Soğanlıyı koymadığım için adam sinirlendi yani şu anda. Etimiz gene bitmek üzere, birilerini öldürmek zorundayım. Şu yukarıya birisi giderse direkt olarak onu avlayacağım oradan. Haberiniz olsun. Ya şu protestocu kaybol ya. Yürü. Şimdi şunu bir öldürmeye deneyeceğim bakalım ya. Valla bunun süresi var ama. Mesela şöyle. A gitti lan. Kaçtı. Şöyle vuralım bir tane kıçına. Şunu da vuralım. Kaybol. 12. müşteri mi gelmiş ya? Çok kalabalık oldu burası, yetişemiyorum kimseye. Etimizi pişirelim de sonra birilerini ben avlayacağım, merak etmeyin. Etim yetmiyor arkadaşlar. Sonuncu hiçbir şey yapamayacağım. Haberiniz olsun. Şu pişmiş olanı alalım. Soğan mı koyacağız? Soğan hangisinin? 12. 12 git. Hala müşteri geliyor ya. Müşteri daha gelmesin. Etim kalmadı kardeşim. Bu sonuncu etim. Bunu da şöyle koyuyorum. Buna da soğan vereceğim ya. Bu da 13. müşteriye gitsin. Al bakalım 13. müşteri. Şimdi birilerini öldürebilir miyiz? Öldürürüz. Öldürürüz. Gel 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 gel. Aç lan şu kapıyı. 12. müşteri. Heh. Hemen şunu bir ortadan kaldırmamız lazım. Abi şeyci geldi. Protestocu beni görmez değil mi? Git lan. Bir saniye bir saniye. Kaybol. Şu elimi bir yıkayayım. Anlamadı anlamadı o. Normal müşteri olsaydı muhtemelen anlardı ama. <laughs> Yeni etler için şunları öldürmemiz lazım. Sen de gel bakayım şuraya. 15. Aa lan bu sipariş almaya gidecekti ya. Elimi yıkayayım. Görür mü lan beni? Görmüyor. Şüpheleniyor bak bak bak. Şüphelenme kardeşim, sen neden şüpheleniyorsun ya? Yok bir şey. Yürü. Çık restoranımdan. İçeride fazla biri kalmamış bu arada. Bir tane fare var. O fare de yani yukarı gelirse şurada bir yerde öldürürüm. Bunu da kesin olarak öldüreceğim ya. Kimse kalmadı zaten. Dışarıda birisi mi var? Gidiyor. Ben sana şöyle arkadan bir tane vuracağım. Al bakayım. Şöyle de vuralım.
Hemen şöyle bir temizle. Sonuncuyu bir temizlet artık. Yeter. Yeter, sonuncuyu ben niye alamıyorum, kaldıramıyorum. <laughs> Allah'ım çıldıracağım. Şu anda kaç tane etim oldu mesela? Şuraya bir gelelim. Bakmak istiyorum. 8 tane et yetmiyor bana, yetmiyor. Of, et sayımızda var ya büyük problemler var ya. Benim daha farklı şeyler düşünmem lazım. Dolayısıyla şu anda burada ben bir duracağım. Bu bölüm duralım. Zaten ilk bölüm kısa olsun. Bir oyunun tanıtım aşaması olsun. Ondan sonra devam ederiz. Daha çok bölüm oynarız. Daha güzel şeyler yaparız. Siz de yorumlarda tavsiyeler verirsiniz mutlaka. Şu et sorununu bir çözelim ya. Bu et sorunu böyle olmayacak çünkü. Evet, Godlike Burger'in ilk bölümünün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.